Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Özge ve sevgilisi Gökberk muhteşem pozlarıyla yine bizlerle. Aşkları dillere destan olan güzel çiftimiz her gün yeni paylaşımlarıyla bizleri mutlu ediyorlar. Başarılı oyuncularımızın aşkları günden güne büyürken evlilik kararını açıklamalarını dört gözle beklemekteyiz. Umarım bu güzel haberi en kısa zamanda bizlerle paylaşırlar. Güzel çiftimiz Özgeyağız ve Gökberkdemirci sosyal medyadaki paylaşımlarıyla gündemden hiç düşmüyorlar. Hayranları tarafından merakla takip edilen Özge ve aşkı Gökberk en güzel resimleriyle bizlerle paylaşmaya devam ediyorlar. Birbirine çok yakışan iki sevgiliye mutluluklar dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Gökberk ve Özge'nin yeni paylaşımlarını kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak kanalımdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.